Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Cennet şefaaten ya Resulallah, sen benim kız hanımı kötülüklerden koru ya Rabbim. Öksüzünden gücünü esirgeme, kaza bela verme ya Rabbim.
Hatice! Ay! Ne bağırıyorsun kız, ne bağırıyorsun?
Ay ödümü kopardın. Ne arıyorsun arka bahçede lanet dada?
Kedi kaçtı, kedi. Onu arıyorum, gördün mü?
Yok. Cigaran var mı Ali?
Var.
Anası yok, babası yok. Bir biz varız hayatta. Çok korkuttu, çok.
Şükürler olsun iyi ama.
Hamdolsun. Bir de bir baş göz edebilsek.
O da olur be Hatice, o da olur. Her şey kısmet bu hayatta. Gel lan buraya kerhaneci. Şuna bak. <laughs> Gel buraya. <laughs> Söktün ciğerlerimi gece gece.
Kendin kaşındın.
Hüseyin, yok mu sevdiğin biri be ya?
Bağda.
Hüseyin para versene bana.
O nereden çıktı şimdi ya?
Ya şimdi nereden isteyeceğim vermeyecek. Aklı hep sende. Para lazım bu oğlum. Arabayı teslim edeceğim. Dingille vermeye para getiremiyorum.
Vallahi dede bende de yok ya.
Yapma be ya.
Bu ne be ya? Ne para biriktirmişsin yine be?
Bu ne ya? Ayşe Badem. Ali Rıza Şeker. Babam anneme mektup mu yazmış?
Evladım, anan gurur meselesi yaptı. O adam seni bilmiyor zaten.
Nişanlamış ananla tanıştığında. Kandırdı kızımı. Rezil olduk el aleme. Bizi bulamasın diye gezdik durduk orada burada.
Anan saklamıştı bunları. Bir gün söyleyecektik sana zaten.
Bırakır gidersin diye çok korktuk be oğlum.
Kork. Haklısın gideceğim kork. Böyle şey saklanır mı ya? Benim çektiklerim ne olacak? Masalla masalla. Yok gemi batmışmıştı. Ondan mezarı yokmuştu. Yok imam nikahı alınmıştı. Söyleyiverseydiniz de zamanında. Böylesi daha kötü. Konuşsana.
Senin iyiliğin için oğlum.
Sus be ya. Temelli kudurtacağım beni nine hala iyilik diyorum be ya. Ben gidip bulacağım bu adamı.
Hüseyin, bir ismi bir resmi var, nasıl bulacaksın?
Mektuplar İstanbul'dan yazılmış. Adres de var arkasında. Gider bulurum.
Ölmüştür o be ya.